Kadriye Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii kızım, buyur.
Kadriye Hanım, karışmam ne kadar doğru olur bilmiyorum ama...
Söyle kızım.
Dün yaşadıklarımız kızlarımı da beni de çok etkiledi. Hele Rüzgar gece yarısı yatağından sıçrayıp durdu.
Keşke böyle olmayaydı.
Affedersiniz ama bütün bunlar yaşandıktan sonra bunu söylemenin ne anlamı var?
Haklısın kızım ama ne edek?
Sen niye kendi işine bakmıyorsun?
Her şey benim gözümün önünde oldu. Bunlara nasıl göz yumayım sanıyorsun?
Ben daha önce de söyledim. Buraların örfü adeti farklıdır. Sen anlayamazsın.
Haklısın. Bir kız bir erkeği seviyor diye ayıplanmasını anlayamıyorum. Bir erkeğin bir kadına, bir çocuğa şiddet göstermesini anlayamıyorum. Biz her şeyi konuşarak çözmeye alıştık.
Sen bana laf mı çarpıyorsun?
Müsaadenle ben Kadriye Hanım'la konuşuyorum.
Narin, kızım hadi sen işine bak.
Kadriye Hanım, sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen Meleğin o odada kilitli kalmasına razı olmayın. İnanın sanki her şey bana yapılıyormuş gibi üzülüyorum.
Benim de aklımdaydı. Kendal'ın sinirini zıplatmayayım diye dün ses etmedim. Ama bugün halledecektim. Özlem!
Ana.
Kızım benim yatağın başucundaki çekmecede yedek anahtar var. Onu al git Meleğin kapısını aç insin aşağı.
Tamam ana. Abim gelip de niye salıverdiniz deyince cevabını verirsin herhalde ana.
Çok teşekkür ederim Kadriye Hanım. Şimdi içim rahatladı. İnanın bütün bunları düşünmekten dün uyuyamamıştım. Ne oldu kızım?
Adayı arıyorum da anne.
Ada yok. Çıktı sabah.
Nereye çıktı?
Ben nereden bileyim? Sen bilmezsen ben mi bileceğim?
Ben bulurum anne. Canım çok sıkıldı deyip duruyordu. Dışarı çıkmıştır.
Tamam ama çok oyalanmayın. Gideceğiz çünkü.
Tamam.
Anacığım. Çok sağ ol. Allah senden razı olsun.
Melek, beni pişman etme, tamam mı?
O nasıl laf ana? Asla.
Ha.
Ebru yenge. Sana da çok teşekkür ederim. Vallahi hakkını nasıl öderim bilmem.
Ben bir şey yapmadım canım. Kadriye Hanım zaten çıkaracakmış. Biz de onu konuşuyorduk.
Aman Ebru yenge, bu kadar mütevazı olma. Duyan da gerçek sanacak.
Kusura bakma, seni de ayağa diktim böyle.
Yok, rica ederim. Ne konuşacaktınız benimle Kadriye Hanım? Bunlar ne için?
Her bir torunum doğduğunda onlar için birer altın alıp kenara koymuştum. Eski mevzuları açmak istemeyeyim. Tatsızlıkları bileyim. Ama bunlar senin çocukların için bir kenarda duruyordu.
Yok, bunları asla kabul edemem.
Edeceğin Ebru. Bunlar sana değil, torunlarıma hediye. Babaannelerden. Kırma beni.
Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim.
Böyle deme kızım. O kadar çok şey için ciğerim yanıyor ki. Müsaade et, hiç olmazsa geçmiş yılları telafi edeyim.